Kaza sabah saatlerinde Bolu-Mudurnu Karayolu Yeni Sefa Köyü mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Mudurnu istikametine seyreden Arif K yönetimindeki on dört A A C iki yüz altmış bir plakalı yolcu minibüsü ile Bolu istikametine giden Dursun D idaresindeki elli dört S B altı yüz doksan dört plakalı yem kamyonu çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle yolcu taşıyan servis minibüsü kağıt gibi yırtıldı. Meydana gelen kazada minibüste yolcu konumunda bulunan Abdülbaki R, Sercan K, Ertuğrul Y, Sevgi Sarıoğlu ve kamyon sürücüsü Dursun D yaralandı. Durum yüz on iki acil çağrı merkezine bildirildi. İhbar üzerine bölgeye sağlık, jandarma ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekiplerince yaralılar hastanelere sevk edildi. Sağlık ekiplerince kazada ağır yaralanan Sevgi Sarıoğlu'nun olay yerinde hayatını kaybettiği belirlendi. Cumhuriyet Savcısı tarafından incelenen Sevgi Sarıoğlu'nun cansız bedeni Bolu Abantlı İzzet Baysal Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı. Olay yerine gelen Sevgi Sarıoğlu'nun yakınları ise gözyaşlarına boğularak sinir krizleri geçirdi. Kazayla ilgili olarak soruşturma başlatıldı.
Tamam abi.
Var mı ya? Var mı abla?